Roma döneminde Rumkale'de kayadan oyma bir odada İncil'in nüshalarını çoğalttığı rivayet edilir. 1113'te 3. Gordios Rumkale'ye başpiskoposluk makamını taşıyarak stratejik kimliğinin yanı sıra önemli bir dini merkez olmasına da yol açmıştır. 120 çarpı 200 metre ebatlığındaki dikine kesilerek ulaşılması zorlaştırılan doğal kaya platform üzerine oturtulmuştur. Sur duvarı düzgün kesilmiş kalker kesme taş bloklarıyla inşa edilmiştir. Kalenin kuzey ve doğu surlarında yedi burç yer almaktadır. Güney yönde yer alan kayalık uzantısı 12. yüzyılda oyularak hendek haline getirilmiştir. Kaleye doğu ve batı yönden olmak üzere iki ana giriş kapısıyla girilmektedir. Batı yöndeki kapıya Merzimen Çayı üzerindeki köprüden ulaşılmaktadır. Kapıdan girildikten sonra doğal kapıya uygun kademeli olarak yapılan burçlara açılan üç ayrı kapıdan gelip iç kaleye girilmektedir. Fırat Nehri'ne bakan doğu kapısına ancak Fırat geçildikten sonra ulaşabilmektedir. Böylece kalenin kendine özgü savunma sistemi oluşmuştur.